Herkese merhabalar. GİZEMCE kanalına hoş geldiniz. Tahmin edildiği üzere yine iş yerimin deposundayız ve ben makyaj yapmaya karar verdim. Arkadaşım Yağmur'la buluşacağız. Spontan gelişti. Buluşmayı düşünmüyorduk yani Yağmur beni arayıncaya kadar. Şimdi makyaj malzemelerimi çıkarıyorum. Çok inanılmaz hafif bir makyaj yapacağım. O da canım istediği için makyaj yapacağım. Birkaç gündür gözlerimden de anlaşılacağı üzere biraz canım sıkkın. Umarım bu şekilde devam etmez uzun süre. Hakkımızdan hayırlısı olsun. Her şeyin güzeli olsun diyerek başlamak istiyorum. Saçlarım falan da öyle dağınık ki var ya. Mesaim bitti. Şu an Elif çalışıyor içeride. Oh, sizler nasılsınız? O kadar büyük bir kitlem var ki sanki hepsiyle konuşuyorum. Kendimi çok iyi hissediyorum video çekerken, konuşurken. Mutlu hissediyorum kendimi. Makyaj yaparken de öyle. Şu an Erzurum'da, biz Erzurum'da yaşıyoruz. Yani ben Erzurum'da yaşıyorum. Ekim ayı itibariyle havalar buz gibi oldu. Zaten ben yeni geldim tatilden. Tatilden geldiğim gün o kadar üşüdüm ki hiçbir şey yoktu yanımda. Üzerime giyinebileceğim. Eylül'ün 20'sinden beri Erzurum bayağı soğuk. Bir daha ısınır havalar diye düşünüyorum. Bu kadar çabuk soğumaz. Çünkü zaten yaz çok geç geldi. Yani biz Ramazan ayında falan bayağı sivit falan giyiniyorduk. Yine aynı sıkıntı oldu ya. Burası daha fazla gözüküyor. Bunun bence ışıkla bir alakası var. Zaten spotumuz da resmen disko topu gibi göz kırpıyor. Bunu da değiştirmemiz gerekiyor. Şöyle bir makyaj yapacağım. Şu allığı hem yüzüme şöyle geçeceğim. Fazla oldu, evet. Problem değil. Şöyle göz kapaklarıma da bu fırçayı böyle gezdiriyorum. Kolay bir makyaj oluyor. Çünkü ben pratiklik çok severim. Uğraşamam öyle.
Sıkılıyorum çünkü. Şöyle göz kapaklarımı da hemen geçeyim. Bu aralar Elif'le kafamızı bulandıran bazı konular var. Bunlardan size bahsedeyim. Biz kendi işimizi kurmak istiyoruz. Kendi mağazamız olsun istiyoruz. Ve bunun için çok uzun zamandır istiyoruz bunu. Ve uzun zamandır bunun için tabiri caizse kafa patlatıyoruz. Gözlerim ve göz kapaklarım çok kötü durumda gerçekten. Yani şu an zihnimizi meşgul eden bazı şeyler var. Umarım isteklerimize kavuşuruz. Hayat bizim için, herkes için çok güzel olur. İstediklerimize kavuşmak için çabalıyoruz zaten şu an. Yapmak istediğimiz şey çok güzel. Kendi ekonomik özgürlüğümüz için, bireysel özgürlüğümüz için bunu yapmak istiyoruz en başında. Bakalım hayat bizi nereye götürecek. Bununla alakalı. Annem benim hiçbir şekilde kendi işimi kurmamı istemiyor. Annemin aklı eski zamanlardan. Batarsın falan diyor. Yani ticaret her şey olabilir. İnsan başına her şey gelebilir. Çok insan pandemi sürecinde işletme kapatmak mecburiyetinde kaldı. Ama çok insan da pandemi sürecinde sektörleri dolayısıyla güzel paralar kazandı, güzel cirolar elde etti. Sektörde kalıcılık elde etti. Ve bu yüzden çok da korkmuyorum. Ama çok cesur muyum bu konuda? Hayır. Çünkü biz çok varlıklı insanlar olmadığımız için batsak da problem değil. Zaten bizi düze çıkaracak bir maddi gücümüz ayrıca var diyebilen insanlar değiliz. Bu aralar buna yoğunlaşmış durumdayız. Elif de ben de. Çok istiyoruz. Alt kirpiklerime bugün hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum. Diyecektim ki kendime göz kalemi sürerken buldum. Kediler gibi. İlgincim. İlginç biriyim. İşletme konusuna tekrar gelecek olursak gerçekten çok istiyorum. Yani çalışanlarım olsun, bir işletmem olsun. Özgür olayım. Özgürlükten kastım maddi manevi. Yani biz vardiyalı çalışıyoruz. Yıllık izin kullanıyoruz.
Bunları istemiyorum. Gel. Video çekiyorum.
Gözün çıkacak.
Ondan ben de gerçekten çok korkuyorum. Gözümün bir gün oyulmasından.
Deli kız senin gel.
<laughs> Ama buna çok alıştım ya. Gerçekten tehlikeli bir şey. Elif bana gözün çıkacak diyor. Bu kirpik makası yüzünden. Bunun adı kirpik makası değil mi? Yanlış <laughs> söylemiş olabilirim. Ama umurumda değil. Bunu çok istiyorum. Gerçekten özgürlüğü çok istiyorum. Yıllık iznimden çok az gün kaldı mesela. Ben gezmeyi çok seven bir insanım. Özgürce, rahatça gezebilmek istiyorum. Tatile gidebilmek istiyorum. Yeni yerler görmek istiyorum. Yani kaç günüm kaldı diye bir hesap yapmak istemiyorum açıkçası. İşte şu kadar izin kullandım. Sene iznimden bu kadar kaldı. Ben bu hesaplara düşmek istemiyorum. Maddi olarak da tabii ki maaşlı çalışmak insanı kısıtlıyor mu? Evet, bence kısıtlıyor. İnsanların ticaret yapabilmesi ve buna cesaret edebilmesi benim her zaman desteklediğim bir şey. Kesinlikle karşı değilim ama yani anneme bir de bunu anlatın. Annem şey diyor işte, KPSS'de çalış, ata. Boşuna mı okudun? Evet. Şaka yapıyorum tabii ki. Bu bizim kişisel olarak kendi aldığımız eğitimler, kendi hayatlarımıza birer yatırım, aldığımız diplomalar. Çünkü sadece biz bölümlerimiz hakkında bir şeyler öğrenmedik. Aynı zamanda kendimize kişisel olarak farklı yatırımlar da yaptık. Hiç pişman değilim üniversite okuduğum için ve hala devam ettiğim için. Eğitimimi yükseltiyorum sürekli. Yükseltmek için çabalıyorum. Ama bu kendime verdiğim sözler dolayısıyla yaptığım şey. Yani amacım KPSS'de çalışmak, işte ALES'e girmek, doktora yapmak falan filan değil. Bunu kendim için yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim tabii. Yüksek lisans anneme söz verdiğim için yapmaya karar vermiştim. O oldu çok şükür. Önümüzde doktora var. Doktoraya da bakacağız artık. Bir bitsin de yüksek lisans. Dememin üzerine Elif'in yüksek yüksek tepelere <laughs> söylemesi peki. Bu arada Elif'in sesi çok güzel. Ona videolarını YouTube'a falan paylaş diyorum ama arkadaşım biraz takıntılı. Ona güzel değil, buna güzel değil diyor.
Beleş konser yani bu da size. Bedava konser. Ben sürekli dinliyorum ve hiç şikayetçi değilim. Kesinlikle beraber de söylüyoruz. Ben de eşlik ediyorum bazen ona. Bazen çok güzel oluyor bence benim sesimde. <laughs> Mesela rimel sürerken bu videoda o kısmı kaydı durdurup yapmadım. Çünkü bugün yanımda bitmiş bir rimel var. Yani resmen uzatmaları <laughs> oynuyoruz bu rimelle. Rimel sürmemiş olmamak için süreceğim yani öyle. Rahatsız oluyorum zaten, sıkılıyorum ben. Gözümde bir şey olunca ağırlık hissediyorum. Alt kirpiklerime de çok çok koyu bir makyaj olmasın diye zaten siyah tişört giymişim ve biraz spor bir makyaj olsun diye sadece şöyle genelde kalanları geçiyorum. Benim alt kirpiklerim de uzun. O yüzden az sürsem de belirginleşiyor. Hiç zorlamıyor beni bu konuda. Umarım eşit olmuştur çünkü çok dikkat etmiyorum. Eşit gözüküyor. Gözükmezse de ne yapalım? Küçücük bir aynayla, yani şununla bunun yansımasını diye diğer tarafını çevirmiyorum. Ortasında küçük bir ayna var. Onunla idare etmeye çalışıyorum. Bugünkü sohbetimiz biraz kısa oldu ya da benim konuşmaya pek hevesim, niyetim yok. Umarım diğer videomu beğenmişsinizdir. Gerçekten edit konusunda çok başarısız ve yeteneksizim. Ya zamanla öğreneceğimi düşünüyorum tabii ki. Neden olmasın? Yani bunu yapanlar, yapabilenler ve bu konuda çok iyi olanlar annelerinin karnından edit yapmayı öğrenerek doğmadılar. İnşallah ben de öğrenirim. Ne kadar kalıcı olur bu hevesim onu da bilmiyorum. Tabii ki bu geri beslemeyle alakalı. Biraz tembelim. Gerçekten biraz tembel olduğumu düşünüyorum. Bazı konularda özellikle tembel olduğumu düşünüyorum. Çünkü ben rahatına çok düşkün bir insanım. Konfor alanımın pek dışına çıkmayı sevmem. Alışkın olmadığım şeyleri çok yapmaktan hoşlanmıyorum. Ama bazen de böyle of nasıl çılgın oluyorum, nasıl. Beni durdurabilene aşk olsun. Burcum ikizler falan değil bu arada. Boğa burcu. Kararsızlık için söyledim.
Bir ruj süreceğim. Rujum şu an burada değil. Elif! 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 Kanka çantamdan bir çantamı verebilir misin? Rujumu alacağım. Aynen. Rujumu ver diyecektim de biraz karışık ya. Devam et sen söylemeye. Duyuluyor buradan.
Kınayı getir aley.
<laughs> Bu da böyle biri işte.
Kına makyajı yapma bari.
<laughs> Eğlenceli ya. Benim arkadaşım çok eğlenceli. Bütün arkadaşlarım biraz çatlak. <laughs> Bence. Sesi çok güzel. Ama belki duyuluyordur. Çok güzel bir sesi var. Ama acıklı şarkılara çok yakışıyor sesi. Yani bir Soner Sarıkabadayı olmaz. Arabesk, türkü. Bunlar da çok inanılmaz böyle duygu geçiriyor. Şu an söylediği şeyler gibi. Ama kendine güvenmiyor. Çok güzel bir ses eğitimiyle çok çok güzel şeyler söyleyebilir mi? Bence evet. Ama biz genelde çok çalışıyoruz. Yani zamanımızın çoğunu iş yerimizde geçiriyoruz. Ve bunu iş yerimizde ve işimizi sevdiğimiz için yapıyoruz aslında. Zamanımız pek olmuyor başka bir şey için. Ve ben genelde normalde diğer zamanlarımı başka türlü değerlendiriyordum. Artık öyle yapmıyorum. Canımız sağ olsun. Makyajım şimdilik bu kadar. Bu kadarlık bir makyaj yaptım. Pek bir şey değiştiğini düşünmüyorum ama şahsen. Böyle kısa güzel bir makyaj videosu olmuştur umarım. Umarım iyi anlaşırız. Umarım seversiniz beni. Umarım kanalıma abone olursunuz. Şimdilik bu kadarlık. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.